Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz Sıddık kardeşlerim, Emirdağ'ındayken zaten her zaman olduğu gibi sabahları hep kırlara, bahçelere çıkar. Oralarda Risale-i Nur'u okur, tahsiyat varsa tahsiyat yapar, meşgul olur. Bir gün buyurdular ki, ben bu bahar mevsimine kadar bol çiçekli bir bahar görmedim. Alâ külli hal bu bol çiçekli bahar manevi bir baharın geleceğine alamettir diye. Şimdi yine eserden okuyorum. İstikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak ve hakim hakaik-i Kur'aniye ve imaniye olacak. İstikbalde silah, kılınç yerine hakiki medeniyet ve maddi terakki ve hak ve hakkaniyetin manevi kılınçları düşmanları mağlup edip dağıtacak. Akıl ve ilim ve fen hükmettiği istikbalde bürhan-ı akliye istinad eden ve bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecek. Aziz kardeşlerim, bununla beraber nur talebeleri mezkür netice için çalışmıyorlar. Neticenin husulünü amel ve hizmetlerine illet ve sebep yapmazlar. Vazifemiz hizmettir. Her bir mümin ilahi kelimetullah'la, iman ve Kur'an'a hizmetle mükelleftir. Cihad-ı diniye farz-ı ayındır. Bu zamanda muzaaf farz-ı ayındır ki Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri'nin sözleridir bunlar. Risale-i Nur, Kur'an'ın hayat-ı içtimaiye bakan veçesine bakmıyor, hayat-ı uhreviye bakan veçesine bakıyor. Risale-i Nur'un mesleki sırf Kur'ani ve uhrevidir. Yalnız ve yalnız imanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek, saadet ebediyi kazandıran Kur'ani dersleri almak ve neşretmektir. İslamiyet'e mücahidane hizmettir. Bu meslek-i nuriye azami ihlası esas tutar. Amel ve hizmetimize yalnız ve yalnız rıza ile, amel ve hizmetimiz yalnız ve yalnız rıza ilahi içindir. Amelimizin netice ve semeresini bu fani dünyada bekleyerek çalışma, ihlası kırmaktır. Amelin ruhu ihlastır. İhlasın ruhu niyettir. Niyet altını toprak, toprağı altın yapar. Medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. İhlaslı bir amel, ihlassız batmanlarla amele müraccah'tır. Bütün gaye ve maksadımız rıza ilahi kazanmak için Kur'an ve imana ihlas dairesinde nur risalelerle hizmet etmek, o Kur'ani derslerle kendimizi irşad ve tenvir etmektir. Şimdi ihlas mevzuunda siz kardeşlerim, esnaf, e, hayat-ı içtimaide her biriniz biraz sanatla meşgul olduğu için Risale'deki olan bahislerden ihlas mevzunda biraz bahsedeceğim. Şimdi Amelin ruhu ihlastır. İhlasın ruhu niyettir. Niyet altını toprak yapar, toprağı altın yapar. Mesela sizin vaziyeti bunu tatbik edelim. Mesela diyelim manifaturacı veyahut da çiftçi. Risale'de ders var, belki okumuşsunuzdur, içinizde okuyanlar vardır. Der ki, İyaşiye çalışmak, rızkı çıkarmaya çalışmak emri ilahidir. Allah'ın emridir. Öyleyse bir manifaturacı dükkanına giderken, bir çiftçi çiftine giderken, Risale'den bu aldığı dersle Bismillahirrahmanirrahim, nasıl ki bana namazı kıl diye Allah emretmiş, çalış, rızkını, iaşeni temin et diye de emretmiş. Ben bu Allah'ın emri için şimdi çalışıyorum. Şimdi bakın, Allah'ın emri için çalıştığı için, bu niyeti kalbinde daima taşıdığı için bütün o çiftçilikte ve hayat-ı içtimaiyede her bir kimsenin sanatında, dükkanında geçen bütün vakitleri ibadet hükmüne geçiyor. Bakın bir niyetle. Ki Risale-i Nur'un daha öyle emsalsiz dersleri vardır ki hep bu nevidendir. İnsan bir niyetle bütün dünyevi hayatını baki, böyle nurlu ve sevaplı bir hayata mazhar kılıyor. Mazhar ediyor. Şimdi e, mesela meşru olmak şartıyla bir dükkancı da, manifaturacı da, çiftçi de harama girmemek, meşru olmak şartıyla gider, böyle bir niyet taşımadan iaşesini çıkarır. Ne olur onun aldığı para? Ancak onun o günkü çalışması bu fani dünyaya münhasır kalır. Değil mi? Neticesi yalnız dünyevi olur. Bakın aynı amel. Aynı amel ne de fark var? Niyette fark var. Birisi dedi, Allah emretmiş, çalış diye, ben emri ilahiye itaat için çalışıyorum. Öteki ise o emri hatırında taşımadan girdi. Onunki aynı amelde dünyaya münhasır çalışması kaldı. Ötekinin de bütün o fani dakikaları baki ahiret hesabına geçti. Aynı amel ne oldu şimdi? Bakın niyet işte birisininkini ahiret Allah'ın emridir. Ben Allah'ın emrine itaat olarak çalışıyorum. Veyahut ki memuriyete gidiyorum diye gittiği zaman ibadet oluyor. Aynı amel altın oldu. Öteki amel ise böyle bir niyet olmadığı için toprak hükmünde yalnız dünyaya münhasır kaldı netice.